Antik Roma'nın efsanevi savaşçıları, gladyatörler, arenalarda yalnızca hayatta kalma mücadelesi değil, bir gösteri sunuyordu. Sadece kölelerden değil, özgür bireylerden ve hatta soylulardan oluşan gladyatörler halkın gözünde kahramanlardı. Birçoğu Thraex, Murmillo ve Retiarius gibi farklı dövüş stillerine göre ayrılıyordu. Bazıları kılıç ve kalkan taşırken, bazıları yalnızca ağ ve üç uçlu mızrakla dövüşüyordu. Kadın gladyatörler de arenalarda yer aldı ve büyük ilgi gördü. Ama dövüşler her zaman ölümle sonuçlanmazdı. Hakemler ciddi yaralanmalarda dövüşü durdururdu. Çünkü gladyatörler birer yatırımdı. O kadar popülerdiler ki terleri bile toplanır, parfümlere afrodizyak etkisi için eklenirdi. Bu savaşçılar sadece dövüşçü değil, Roma'nın kültürel ikonlarıydı.